A İ H M kararını uygulamamak açıkça hukuk gaspıdır. Bu tutum bağımsız yargının kalmadığının da bir kanıtıdır. Saray mahkemeleri gibi çalışan yargı şunu bilmelidir ki bu iktidar yarın arkanızda durmaktan vazgeçtiğinde, ki örnekleri var, ne yapacaksınız? Soruyorum, kelli felli yargıçların nasıl kaçtığından biraz ders alın. Sizin rehberiniz sarayın talimatları değil, evrensel hukuktur. Bakınız, aynı gaspçı anlayış belediyelerde de yaşandı. A K P OHAL süreciyle birlikte doksan altı D B P'li belediyeye hukuksuz bir biçimde kayyum atadı. Bu belediyelerin sınırları içinde altı milyona aşkın insanımız yaşamaktadır, oralarda ikamet etmektedir. Kayyum atamak, bu altı milyon insanın iradesini hiçe saymak, gasp etmektir. A K P sandıkta kazanamadığı yerleri kayyum atayarak ele geçirme yoluna girmiştir. D B P'li belediyelerde tek bir kalem dahi yolsuzluk tespit edilememiştir. Yolsuzluklar asıl kayyumlarla başlamıştır. Sayıştay raporları da bu durumu belgelemiştir. Kayyumların görevlendirdik, görevlerindeki ilk icraatları ise Kürtlerin dilleri, tarihleri, bellekleri ve hakikatleri ile bağını kesmek olmuştur. Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesindeki Roboski anıtı, Cizre'de Orhan Doğan, Kızıltepe'de Uğur Kaymaz, Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesinde Ahmede Hani anıtı kayyumlar tarafından yıkılırken Van'ın Çatak ilçesinde Tahir Elçi adı parktan kaldırıldı. A K P kayyumlarının marifeti işte budur. Yolsuzluk ve halkın değerlerine saldırı. Kayyum siyaseti Kürtlerin ret ve inkarı çizgisinin bir devamıdır. Kayyumlar Şark Islahat döneminin bugünkü umumi müfettişleridir. Merak ediyoruz, A K P ne ara İttihatçıların çizgisini öğrendi ve buna sarıldı? Kayyum politikasının halkta nasıl bir kırılma ve öfke yarattığını göremeyen zihniyet ektiğini otuz bir Mart'ta mutlaka biçecektir. O gaspçı kayyumları sahibine iade edecektir. Tutuklamayla, baskıyla, kayyum gaspıyla halk iradesinin engellenemeyeceğini bu iktidar bir türlü anlamıyor ve göremiyor. Bu operasyonların onda biri A K P'ye yapılsaydı şimdiye çoktan tuz buz olurdu. Ama biz halkımızın gücüyle dimdik ayaktayız, buradayız, burada olmaya da devam edeceğiz.
İktidarın ayrıştırma politikalarına rağmen bugün toplumun bir arada yaşamasının teminatı ve güvencesi Halkların Demokratik Partisi ve onun demokratik ilkeleridir. Kürt, Türk, Arap, Alevi, Ermeni, Süryani, Ezidi, Çerkez, Laz, Sünni, kadın, kadın, genç, yani bu ülkenin toplumsal ve inansal tüm renklerini temsil eden, çatısı altında bir araya getiren bir siyasi hareketiz. Yok edilmeye çalışılan demokratik alanı ve özgürlüklere olan inancı koruyan Halkların Demokratik Partisi'dir. H D P tıpkı bin dokuz yüz yirmi ruhu gibidir. Rengarenk halklar bahçesidir. Bu renkleri soldurmaya kimsenin gücü yetemeyecektir. H D P'ye bu denli saldırıların amacı bir arada yaşama iradesinin ortadan kaldırılmasıdır. H D P'yi terörist olarak göstermek, bizlere oy veren altı milyonun seçmene terörist olarak görülmesidir. Böyle göstermektedir iktidar. İktidar öyle bir mekanizma yarattı ki A K P muhalifi herkes terörist ilan edilmiş durumdadır. Unutmayın, bu mekanizma gün gelir kendi sahiplerini de aynı tanımın içine oturtur. Soruyorum size, H D P'nin karşısına siyasetle değil, yargı, ordu, polis gücüyle çıka-, çıkmak mertlik midir? Biz tüm baskılara rağmen herkesin hakkını, hukukunu, demokrasi, özgürlük, eşitlik ve adalet talebini savunmaya, bunların gerçekleşmesi için mücadele etmeye devam edeceğiz. İlkelerimizden asla geri adım atmayacağız. Bizi yok etseniz de ilkelerimiz yaşamaya devam edecek. İktidarın tüm müdahalelerine rağmen demokratik siyaset bitirilmeyecek, tasfiye edilemeyecek. Siyasette, parlamentoda, meydanlarda, yaşamın her alanında halkın içinde olan H D P'nin varlığı bunun teminatıdır. Sevgili kadın arkadaşlarım, toplumun yarısını oluşturan kadınlara bu ülkede yaşam hakkı reva görülmüyor ki kadına bütçe hakkı tanınsın. En nihayetinde kadınlar, kadın erkek eşitliğine inanmıyorum diyen bir zihniyetle karşı karşıya. Bu zihniyetin sokaktaki yansıması da kadına şiddettir. Devletin şiddetini yaşayan kadın, erkeğin şiddetini yaşayan kadın, ekonomik sosyal krizin şiddetini yaşayan yine kadın. Kadına yönelik şiddette sürekli işleyen üçlü bir mekanizma var. Devlet, yargı, erkek. Dolayısıyla şiddetin nedeni kişisel değil politiktir. Yaratılan tekçi iktidar olgusunun sokaktaki yansımasıdır şiddet. Dikkat edilirse kadına yönelik şiddete cezasızlık bu iktidar döneminde sistemleşmiştir.
Bu bütçede de şiddetten besleniyor. Kadının adı yok ki bütçede pay ayrılsın. Nasıl olsa kadınlar her gün öldürülüyor, ne gerek var bütçe ayırmaya diyen bir anlayışı görüyoruz. Bütçenin mantığı işte budur. Değerli kadınlar, erkek devlet ve erkek iktidar kadına hiçbir zaman yaşamda, adalette, çalışma hayatında eşit hak ve temsiliyet sağlamayacaktır. Kadınlar haklarını ancak örgütlenerek, mücadele ederek, kadın ittifakı kurarak elde edebilir. Tüm kadınlara buradan çağrı yapıyorum. Haykırın, sesinizi yükseltin, itiraz edin, size dayatılan köleliği asla kabul etmeyin sevgili kadınlar. Buradan siyasi parti ayrımı yapmaksızın tüm kadın parlamenter arkadaşlarıma da seslenmek isterim. Kadına yönelik şiddete karşı daha güçlü birliktelik oluşturalım. Sorunlarımızın çözümü için bir araya gelelim. Ortak çözümler üretelim. Parlamentoyu en etkin şekilde işletelim.
E, toparlayın lütfen Sayın.
Kadının hakkını, hukukunu ve eşitlik taleplerini yasal güvenceye alacak kanunları birlikte yasalaştıralım. Gelin bu parlamento kadınların umudu ve sesi olsun. Değerli kamuoyu, Türkiye bir yol ayrımındadır. Faşizmle demokrasi arasındaki bir ayrımdır bu. Eğer özgürlüğe, demokrasiye, adalet ve eşitliğe sahip çıkmaz isek hep beraber faşizmin girdabında boğulacağız. Halklara nefes aldırmayan bu otoriter baskıcı rejim karşısında sessiz kalamayız. Bize dayatılan diz çöktürme politikalarına boyun eğemeyiz, eğmemeliyiz. İnanın ki bu rejim toplumu korkuttuğu oranda ayakta kalabilmektedir. Korku biterse iktidar da biter ve bu sistem fazla uzun sürmeyecektir. Demokrasi mutlaka kazanacaktır. Bunun için cesur olmalıyız, korkmamalıyız, umutsuzluğa asla kapılmamalıyız. Barış için, özgürlük için, demokratik cumhuriyet için, emek ve adalet için yan yana durursak, hep birlikte mücadele edersek bu karanlık günleri aydınlığa çevirebiliriz. Türkiye halkları bunu mutlaka başaracaktır. Bu ülkede barış umutları asla söndürülemeyecek, özgürlük türküleri asla susturulamayacaktır. Said-i Nursi, ekmeksiz yaşarım ama hürriyetsiz yaşayamam demiştir. Evet, insanca, onurluca ve özgürce yaşayabilmek için halklar olarak H D P'nin amblemindeki koca çınar ağacı gibi olacağız. Derinlerine inen köklerimiz, semalara yükselen dallarımız gibi dimdik duracağız, güçlü olacağız.
Para, pul, rant, makam, şan muktedirlerin olsun. İnsanlık onuru bizim olacak ve bu onur asla yere düşmeyecek. Bugün on Aralık İnsan Hakları Günü. Bu vesileyle tüm insan hakları savunucularını ve mücadelelerini selamlıyor, dayanışma mesajlarımı gönderiyorum. İnsan haklarına, eşitlik anlayışına, barışa, demokratik yaşama, toplumsal cinsiyet eşitliğine aykırı olan bu bütçeye karşı olduğumuzu, bu bütçenin geçmemesi için tüm ezilenler adına burada en etkili muhalefeti yapacağımızı belirtiyor, parlamentoyu saygıyla selamlıyor, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.